Tamam.
Şimdi kardeşim Yusuf'la ben şimdi e, benim adım Efe, kardeşim de Yusuf ismi gözüküyor zaten. Evet, şimdi biz e, map açtık, şimdi harita açtık.
Map değil, hayır da.
Şimdi başlayacağız. Şimdi evleri size göstereyim, dolaşacağız şimdi. Evet, bu evden göstereyim şimdi. Sandıklarda fazla bir şey yok. E, yemek falan var. Evet, burası tarlamız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası kütüphanemiz.
Biz yaptık.
Ee, Enderman içeri girdi Yusuf. Allah. Geberdi pislik. Evet arkadaşlar.
Enderman nasıl içeri girmişti ama ya.
Işınlanmıştı yani. Evet arkadaşlar, burası da yatakhane ve kütüphane falan, tablolar falan var.
Ben dışarıya çıktım. Ben dışarıya çıktım. Ha gel, gelin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi size üst kata üst katı göstereceğiz şimdi arkadaşlar size.
Tam üste çıkıyoruz. Merdivenle çıkacağız. Öbür kata şey şey nerede, adı neydi? Aha da.
Örümcek tavanda duruyor ya.
Tamam.
Evet şimdi arkadaşlar. Evet işte evleri göstereceğiz.
Yürüttük lan.
Burası balkonumuz.
Oha, balkona çıkmış.
Ama arkadaşlar e, burayı yapan arkadaşlar bayağı bir güzel yapmış.
Aa, balkona girmiş. Aynen.
Ellerine sağlık yani.
Aynen.
E, vallahi ellerine sağlık, çok güzel bir şey.
O bende, bana geldi bir tanesi. Aa bak yavru şey do, şey domuz diyorum.
Evet arkadaşlar.
Zombi.
Tamam.
Hadi bir kat daha üste çıkalım mı?
Aa. Ya o fena, şu yavrular fena, küçük cüceler.
Aynen, çok hızlı koşuyor.
Küçükler çok fena ya.
Hadi arkadaşlar. Şunların içinde ne var diye bir bakalım.
Arkadaşlar ben yukarı çıkıyorum.
Hiçbir şey yok.
Evet arkadaşlar, burada ne var lan? Aktif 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 olmuyor ki mu? Evet.
Bilmiyorum. Ne var?
Burada aynı belki.
Oh.
Şey pardon.
Şurada ne var? Abi orada bir kapı var.
Hep aynı yani.
He. Tamam arkadaşlar. Şimdi abimle bir dövüşelim mi?
Yani gerçi ben alırım.
Aynen abi, ben gelmeyeyim en iyisi.
Arkadaşlar ileride bir kulübe var.
Ha, nerede?
Oraya bir bakayım.
Aa kulübe. Ben görmedim orayı.
Ben görmüştüm işte.
Ama şurada bir şey var. Bak abi.
Orayı ben gördüm, oralara git. Ananı satayım. Creeper patladı.
İnek düş düş. Aa et çıktı.
Kapı nerede lan buranın?
Ay orada.
Aha.
Ne var? Aha. Tren vagon falan var mı?
Evet arkadaşlar biraz karanlık olacak. Özür dileriz. Yanımızda da meşale falan yok. Az bir şey sabretseniz. Bir de arkadaşlar biz abone çoğaltmaya çalışıyoruz. Ee, isterseniz abone, like falan ekleyebilirsiniz. Ama abone olmanızı isteriz.
Nereye geldik?
Ananı satayım evde.
Ne?
Aa aynı evdeyiz. Evimizdeyiz.
Ben burayı görmedim ama.
Mesela Creeper geldi ipne ya. Geber lan.
Değil.
Geber lan satayım.
Değil.
Geber lan geber.
Değil. Değil.
Ananı satayım seni.
Oha öldü.
Sonra Allah rahmet eylesin. Şimdi mezarını dışı sana mezar açayım. Duygusu.
Abi dondu.
Duygusu. Ananı.
Abi benimki dondu. Ben çıkmalıyım.
Dur.
Tamam. Geliyorum abi, geldim.
Tamam.
Neredesin? Ha, eşyalarımı alayım.
Ya Creeper gelmesen olmuyor mu lan? Sanki öldürebileceğim ha beni.
Aa bak bende meşale var.
Evet. Yusuf dur iki dakika.
Meşale aldım abi. Neredesin?
Tavla getir lan.
Ne?
Dur. Lan oğlum oyun kasıyor. Arkadaşlar eğer sıkıldıysanız şimdi kapatabiliriz. Zaten e, beş dakika yapacağız. E, on beş saniye falan kaldı. Az bir şey daha gösterelim.
Meşalelere meşale koyacağım abi. Arkadaşlar göremiyordu.
Arkadaşlar galiba evimiz bu kadar. Görüşmek üzere.
Başka map'te büyük bir map açacağız.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
İkinci map'te.